Merhaba dostum. Eğer bu yayını görüyorsan artık her şey çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyız. Anlatacaklarım kolay şeyler değil ama gerçekler. Bir süredir çizgi filmlerimizin içinde bir şey var. Bu yaratık artık güçleniyor. Ve eğer onu durduramazsak Tel Ali, Hayri, hepsi aynı kaderi paylaşacak. Onun adı, onun adı Moon.
<laughs> Az daha yakalanıyorduk. Biraz da geç kalsaydım o küçük tilki adımı söyleyecekti. Ne yazık ki zamanında oldu. Ama endişelenmeyin. Terörü henüz sırası gelmedi. Çok zaman alır. O zor bir kabuk. O bu yüzden şimdilik erteledim. Biraz rahatlayabilirsiniz. Sıradaki... Ah, ne tatlı ve masum bir çocuk. Onun kalbini kırmak çok kolay olacak. Ama sen, sen ilginç çıktın. Eskiden tanıdığım biri vardı senin gibi. O beni benden korkmuş kaçmıştı. Ama sen hala buradasın. Kaçmadın. Bu cesaret mi yoksa aptallık mı bilemedim. Ama teşekkür ederim. Çünkü bu hikaye benim hikayem. Seninle daha da güzel olacak. Ve unutma, gözlerim ne kadar kapatsan kapa, ben hep orada olacağım. <laughs>